Doğduğun ev kaderinmiş. Kimi sevip kiminle evleneceğine bile aslında doğduğun ev karar veriyormuş. Önce anneler alıyormuş kalemi eline. Başlıyormuş yazmaya. Çok garip değil mi? Geleceğine sen değil de anneler karar veriyor. Benim doğduğum ev başka, büyüdüğüm ev başka. Peki kaderimi hangi evim, hangi annem yazdı? Hangisinin yazmış olduğu kaderi yaşıyorum ben? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Nasıl böyle kararlar verebildim? Lütfen şu sorumun cevabını verebilir misin? İnsan, İnsan kaderini değiştirebilir mi? Bunu gerçekten yapabilir miyiz? Başarabilir miyiz?